Şu an taktığım şeyleri falan da göstereceğim. Bir de kombinimin nereden olduğunu söyleyeceğim. Çünkü
Günaydın arkadaşlar.
günaydın. Günaydın.
<laughs> Günaydın. Sabah kahvaltımızla başlayalım.
Ben bunu hala kıramadım.
Sabah rutinimdeyiz. Gördüğünüz gibi <laughs> Tuana sürpriz saklıyor arkadaşlar.
Tuana'nın ne sakladığını biliyor musunuz?
Sürpriz. Eflin, kafadan yumurtayı kırıyor musun?
Evet.
Bir bakayım.
Evet. Ama soyamam.
Arkadaşlar bu arada Eflin her gün 2 yumurta yemeden asla duramıyor.
Güne başlamaz.
Aynen, her gün mutlaka 2 yumurta. Tuana Zeybek. Yumurtası burada duruyor. Yerse yiyecek. Yiyecek misin Tuana?
Cik cik
Yemeyeceğim.
Niyetin var mı?
cik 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 cik.
Tamam. Cik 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 cik.
Dün moralim bozuldu biliyorsunuz. Belki videoyu izlemişsinizdir. Sevimli Kardeşler TV'de akvaryum yapma <laughs> videosunu. Orada biz kedi gördük ama annem bize kediyi almadı. Çok moralimiz bozuldu. O yüzden dün size çekemedim. Bugün pazar günü, pazar gününden devam edeceğiz. Ve bugün hayırlısıyla bir sürprizim olacak sizlere. Nasıl bir sürpriz? Kediyle alakalı bir sürpriz olacak. Denizli'ye gideceğiz bugün beraber. Vlogun sonlarına doğru. O yüzden vlogu kesinlikle sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum derseniz, şimdi ne yapıyorsun derseniz. Şimdi dışarı video çekmeye gideceğiz. Sizlere içerik çekeceğim arkadaşlar. O yüzden ne çekeceğim? Zengin, fakir öğrenci ve bebek ve yetişkin çekeceğiz. <clears throat> Böyle bunların kartlarını falan hazırlıyorum. <clears throat> Bu arada gerçekten kusura bakmayın, hastayım yani arkadaşlar. Ve gerçekten çok heyecanlıyım. Çünkü akşamüstü Denizli'ye gidiyoruz. Ve ne için? Bilmiyorum artık. Anlayan anladı arkadaşlar. Şimdi <clears throat> fakir öğrencide ne çizebiliriz mesela? Onu düşünelim biraz. Bu arada Eflin Hoş da kitap okuyor burada. <clears throat> Akşamüstü Denizli'ye gideceğimiz için şu anda okuyor kitabını. Şöyle.
Sen ne yapıyorsun?
Zengin ve fakir öğrenci de için şey hazırlıyor.
Zengin öğrenci nasıl? Böyle okumayı tercih ederim.
Gördüğünüz gibi <clears throat> fakir öğrenci de bitti. Sadece 1 doları var. Çünkü fakir. Bu da zengin öğrenci. 1 dolar. Hatta durun şöyle yazalım. 1 yazalım buraya. Buralara da 100. Şöyle.
Abla. Masal dedi.
Bence bayağı tatlı oldu.
Masal dedi hikayesinde birisinin adı Tezba.
Ne yapayım? Bu arada kalkalı çok olmadı arkadaşlar.
Ve
Nasıl yani derseniz kahvaltımı ettim. Kahvaltımıza ettik ve direkt geldim şu an sizler için bunu yapıyorum. Yani saat daha çok geç değil, 10.30 falan büyük ihtimalle. Dün akşam da ağladım birazcık çünkü çok kedi istiyordum. Orada da böyle bir görünce böyle bir çok üzüldüm. Moralim zaten bozuktu ve ağladım, babamın yanında ağladım. Çünkü babam asla kediyi eve sokarsanız ben girmem diyordu. Öyle biri. Ama dediğim gibi sürprizle karşılaşacaksınız. Daha çok bundan bahsetmeyeyim. Yetişkinde ne yapsak? Mesela yetişkin 16 artı yazalım. Sonra biberon çizelim. Yetişkinde ne çizeriz mesela? Bardak. Tabii ki çok mantıklı.
ya please. Bu kaç sayfa biliyor musun? 62 sayfa ve ben daha 37 sayfasındayım.
Şimdi.
Yani 32 sayfası kaldı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kartlarımızı videolarımız için hazırladık. O zaman ne yapıyoruz? Şimdi biz Eflin'le giyinip geliyoruz ama ışınlanarak giyineceğiz.
Hemen dur.
Dur şimdi.
Ben kitabımı kıvırayım.
Hazır mısınız?
Dur, kitabımı kıvırmam lazım. Tamam.
Şimdi bir dakika, ben de hemen.
Işınlanalım. Böyle mi ışınlanalım? Dönerek mi ışınlanalım? Zıplayarak mı ışınlanalım?
Zıplayacağız. Hazırsanız durun.
3, 2, 1.
3, 2, 1. Hop, ben geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kombinim bu şekilde. Şimdi biraz size telefonu elime alarak göstereyim. Ben hazırlandım. Şu an taktığım şeyleri falan da göstereceğim. Bir de kombinimin nereden olduğunu söyleyeceğim. Çünkü soruyorsunuz. Şimdi ilk öncelikle kolyem böyle. Çok tatlış bir choker. Bu benim yaptığım bir kolye. Dolap hesabımdan da satın almak isteyenler bulabilir. Bu yani bunu ben yaptım. Sonra işte küpelerim var. Küpelerimi zaten hiç çıkarmıyorum. Bunu alma videosunu izlemişsinizdir. İzlemediyseniz onu izleyebilirsiniz. Sonra birazcık rimel sürdüm. Bir de lip balm. O kadar. Ve üstümdeki şu üst, bu çapraz sporcu üstü gibi geçiyor birazcık. Bu Trendyol Milla'dan olması lazım. Trendyol Milla'dan aldım. Şu altımdaki pantolon da bütün kotlarımın olduğu gibi maviden. Bu arada tokam da şöyle. <laughs> Görebiliyorsunuzdur öyle. Bir dakika, nasıl göstereceğim? Şöyle. Şöyle. İnşallah görmüşsünüzdür. Tokam da annemin yadigar bir toka. Yani annemde buldum. Hemen alıp taktım. Şimdi evet, hazırlandım. Bu arada çok mutluyum. Neden? Çünkü biraz önce bir görüntülü FaceTime konuşması yaptım. Kimin olduğunu söylemeyeceğim. Ama birkaç bir yavrucuk gördüm. Yaklaşık 15 tane yavrucağız gördüm. Ve dediğim gibi akşamüstü akşama doğru gideceğimiz şeyle alakalı bir şey. Bunlara ayrı özel video gelecek bu arada arkadaşlar. Hem Tuana Zeybek kanalına hem de Sevimli Kardeşler TV'ye. Onları takipte kalın. Gerçekten çok heyecanlıyım ve çok mutluyum. Şimdi çıkacağız ve videolarımızı çekeceğiz. Dediğim gibi birkaç içerik planımız vardı. Beraber kartları hazırlamıştık zaten. O şekilde o videoları da zaten linkini aşağıya bırakırım açıklamalara. Oradan seyredebilirsiniz. Hadi o zaman dışarıda görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi arabadayız ve ne yaptık?
Mama. Ben mama yiyorum.
Evden çıkıyoruz demiştim en son size. Evden çıktık zaten, arabadayız şu anda. Sizler için hem fakir zengin öğrenci hem de bebek genç videosunu çektim. Yayında olunca link atarım. Link bırakırım yorumlara.
Şimdi Denizli'ye gidiyoruz. Size söylediğim kediyle alakalı bir sürpriz için Denizli'ye gidiyoruz şu anda. Bu arada ev halkı da önde oturuyor. Hatta babamı biraz göstereyim. Babam da hazırlanmış. Babacığım ne yapıyorsun?
Merhaba.
Vloguma el sallar mısın lütfen? Tamam, teşekkürler. <laughs> Şimdi Eflin'le birlikte arabada bir şeyler atıştırıyoruz.
Ben mama atıştırıyorum.
Üstümü de değiştirmiş oldum video dolayısıyla gördüğünüz gibi. Eflin bebek maması yiyor.
Tamam sen ye.
Ben de bebek maması yiyorum. Ve burada da cipsimiz var. Onu yiyoruz. Bir şekilde arkadaşlar size vlogun geri kalanında da büyük ihtimalle Denizli'de devam ederiz.
Bir şey deneyeceğim. Bir şey deneyeceğim.
Şimdi bir şey deniyor. <laughs> Bu vlog gördüğünüz gibi çok karışık bir vlog oldu. Bu tarz hafta sonu ya da hafta içi çekmemi istediğiniz videolar varsa bunu bana yorumlara ilk öncelikle yazın. Bu arada videoya da like atmayı unutmayın arkadaşlar.